Ne yapıyoruz?
Merhaba.
Merhabalar efendim, buyurun hoş geldiniz.
Bunların hepsi kahke mi?
Bu görmüş olduğunuz ürünlerin hepsi kahkedir. Özelliği zeytinyağı ve nohut mayasıdır efendim. üç ay boyunca da bu lezzette dayanır.
Oo.
Bunda tahin, hayır bayatlamıyor.
Bayatlamıyor üç ay boyunca.
Nohut mayası ile yapıyoruz. Normal içerisinde pak maya, saf maya yoktur.
Oo.
Bunlarda nohut mayası vardır. Ondan dolayı bu kadar uzun süre dayanıyor. Ve bir de özelliğini zeytinyağı bağlıyor. Bunda tahin pekmez var. Bunda tahin fındıklı, tarçın, çörek otu ve anason var içerisinde. Rezene var. Susamlısı, sadesi, mısır unlusu. Bunun içerisinde yeni bahar, karanfil, mahlep, zencefil, zerdeçal, muskat var içerisinde. Bunlarda yumurta yoktur, margarin yağı yoktur. üç ay boyunca da bu lezzette dayanır efendim. Antep'e has lezzetlerdir bunlar.
Yarın dönüşte alalım.
Tabii efendim, bu mahleplisi, tahinli pekmezlisi.
Evet.
Eskiden beri hep bu kadar çeşidi var mıydı? Zaman içinde mi çeşitlendirildi?
Yok, daha önce zaman içerisinde çeşitlendi. Bu ürünlerin hepsi zaten Gaziantep daha önceden Suriye'nin ilçesi kazası olduğu için, Halep'in kazası olduğu için görmüş olduğunuz lezzetlerin hepsi, kahke zaten Arap kökenli bir kelimedir.
Orijinali peki? Hmm.
Kahke, katmer, baklava bunların hepsi oradan buraya gelip ve gelişmiştir. Burada gelişmiştir.
Evet.
İşte köylü kahkesi, annelerimiz bunu köyde yaparlarmış. İçerisine daha kendir tohumu da koyuyorlarmış ama artık günümüzde pek fazla tercih edilmediği için biz koymuyoruz.
Evet.
Bunda da tarçın, çörek otu ve rezene var içerisinde.
Harika.
Pekmez de yapılır bu. Bu da köylü kahkesidir, Antep'e has. Kahkenin, Antep'in içi kahkenin üçü derler.
Hepsi farklı ya. Çok güzel.
Bu Antep'in meşhur sözüdür. Antep'in içi, Antep'in içi kahkenin üçü derler abi.
Bir daha söyle. <laughs>
<laughs> Kahkenin üçü.
Üçü, an, üç öğün yenilir.
Ne oluyor acaba? Aa, o üç.
<laughs> Üç öğün.
<laughs>
Aynen.
Gaziantep'te üç öğün aynı şekilde yenilir.
Harika.
Çayların yanında, kahvaltının yanında,
Evet ya.
Ay bu da çok güzelmiş.
kahvenin yanında vazgeçilmezdir. Kahvenin vazgeçilmezleridir bu.
Aa. Coğrafi işarete sahip yine
Evet.
Aynen, Gaziantep'e hastır, yöresel lezzettir zaten.
kahkede.
Antep fıstık ve zeytin bakımından zengin bir belde olduğu için zeytin,
Hı hı.
Harika.
zeytinyağı ile özleşiyor burası zaten. Bir de işin içerisine nohut mayası girirse de yani ustalıkla
Hmm.
Harika.
da bu hali buluyor.
Siz ne kadar zamandır bu işi yapıyorsunuz?
Biz baba mesleğim, babam
Ebrar.
Usta burada.
Ay ustam.
evet.
<laughs>
Yıldan beri.
Elinize sağlık ustam.
Afiyet olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ ol abi.
Bir şeyden yok.
Çok güzel bir lezzet. Sizin peki ustanız da babanız mıydı?
Yok.
Hı.
Siz yaptınız.
Evet, yanında çırak
Kaç, kaç
Kaç yıldır?
olarak altmış yıldan beri içerisindeyim.
sene?
altmış yıldır.
Maşallah. Harika.
Lezzetinin sırrı ne peki bu kahkenin?
Zeytinyağı ve nohut mayasıdır.
E, yıllardan gelen tarifi hiçbir şekilde bozmadan aynı reçete üzerinden devam edip gidiyoruz yani. Nasıl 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 gördüysek ustalarımızdan, babamızdan nasıl gördüysek bayrağı devraldık, aynı şekilde biz devam ediyoruz yani.
Geleneklere bağlı kalarak yani, değil mi? Helal.
Ellerinize sağlık.
Helal olsun.
Afiyet olsun, ne demek?
Çok güzel. Çok beğendik tadını.
Afiyet olsun.
Tamam. Dönüşte İstanbul'a <laughs> giderken alınacaklar listesine bir yöresel değer, bir yöresel lezzet daha e, ilave etmiş olduk.
Yarın dönüşte evet. Bir, bir hepsinden bir karışık yaparız.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. Afiyet olsun efendim.
Sizin adınız neydi?
Ali.
Ali. Ali
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ustam, peki e, bunu farklı şehirlere de sizden talep ettiklerinde gönderiyor musunuz kargoyla?
Tabii tabii. Biz İstanbul'da satış yerlerimiz de var.
Aa.
Ankara'da, İstanbul'da, Bursa'da baklavacılar olsun, kahkeciler, orada unlu mamuller üzerine olan yerlere, birçok yere buradan hem kargo ile hem de otobüsle, akşam otobüse veriyoruz toplu gönderdiğimiz yerlere. Hem bir gün içerisinde gidiyor hem de daha sağlıklı bir şekilde gidiyor.
Hmm.
Bütün müşterilerimize buradan gönderiyoruz biz.
Bayatlamadan taze taze servis.
Aynen, aynen, aynen.
Evet, süper.
Gaziantep'ten bütün Türkiye'ye, bütün her yere seksen bir ile gönderiyoruz.
Harika. <laughs> Harika.
Süpersiniz. Çok teşekkür
Rica ederiz. İyi
Teşekkürler.
ediyoruz.
Hayırlı işler.
günler dileriz.
Elinize kolunuza
Ellerinize sağlık.
Çok sağ olun.
sağlık.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
İyi günler efendim.
Mükemmel. Lezzetli, değil mi?
Ya muazzam, ben kahkeyi yani bu kadar yıldır yöresel lezzetlere kafa yoruyorum, <laughs> programlar, geziyorum, tozuyorum.
Ve o kadar taze, taze. Aynen. <laughs> Denemedim hiç.
Daha nasıl denemedim bunu?
Evet.
Hayret ediyorum. O kadar lezzetli, çok hoşuma gitti ya. Yani şu şu çarşıda dolaşmak inanılmaz bir mutluluk. Geveniciler, kutlucular, kahkeciler, bakırcılar, sedefçiler.
Muhteşem bir şey ya. Yarın bir de ne kadar güzel, bayatlamıyor yani.
Üç ay diyor.
Zeytinyağı ve nohut.
Ya zeytinyağının girdiği şeyin lezzetsiz olmasına imkan yok zaten.
Aynen. İmkan yok.
Burası Millet Hanı. Çok güzel hanlar. E, hep restore edilmiş ve içinde yöresel ürünlerin satıldığı,
Ya sana bir şey diyeyim mi? Şimdiden alacaksın böyle bir porsiyon. Çayı koyacaksın.
çayın yanında
Oh. O yüzden giderken mutlaka alıyoruz.
mutlaka. Çok güzel ya.
Muhteşem ya. İnsanlar bir de anlatırken yani gözün içi gülüyor.
Çok içten.
Muhteşem.